Demet ve Alişan'la sabah sabah ekibi olarak Safranbolu'ya geldik ve kendimizi hemen safran tarlalarına attık.
Fiyatı altınla yarışan safranın tarlasına girdik.
Safranbolu'da, safran tarlasında, doğalında, en güzel yerindeyiz.
iki yüz çiği koparttığımızda kırmızı liflerden bir gram ürün elde ediyoruz.
Döneceksin.
Akşama kadar bak biz burayı böyle ta öbür tarafa da hep topluyoruz.
Safranbolu'ya adını veren meşhur safran tarlaları arasındayız. Şimdi hasat vakti. Mor, kırmızı ve sarı çiçekleri arasında dolaşırken köylüler de bir yandan safran topluyor. Fiyatı altınla yarışıyor. Tıp, parfümeri, ilaç ve tekstil sektöründe kullanılıyor. Peki safran başka ne işe yarıyor? Merak ettiyseniz bizi izlemeye devam edin.
Mis gibi kokularını içimize çekiyoruz. Peki safran nedir? Ne işe yarar? Ee, safran çiçeğinden neler yapılır? Önce burayı bir doya doya gezeceğiz. Ondan sonra bununla ilgili detayları sizlerle paylaşacağız.
Birazdan tarlaya gireceğiz ama önce tüm bu soruların yanıtını safran üreticisi İsmail Yılmaz'dan alalım.
Peki safran çiçeğini elde ettikten sonra neler yapıyoruz?
Neler yapmıyoruz ki? Ee, için liflerini ayıklıyoruz. Sarılarını e, mor yapraklardan reçel yapıyoruz. Sarılar kozmetikte kullanılıyor. Kırmızısı e, ilaçta en çok kullanılıyor. Macunu yapılıyor, yemekleri yapılıyor. İstersen size böyle ayıklarken gösterebilirim. Safran çiçeği ikram edebilirim. Zaman varsa.
Zamanımız olmaz mı? Siz yeter ki ikram edin. O zaman hemen içeri doğru geçelim. Bakalım o doğal ürünler nasıl ortaya çıkıyor.
Buyurun.
Oldukça zahmetli bir iş bu safrancılık. Bir gram safran elde etmek için bakın kaç çiçek koparmak gerekiyor.
Yaklaşık olarak iki yüz çiği koparttığımızda kırmızı liflerden bir gram ürün elde ediyoruz. Safran bunun için pahalı zaten.
Bu arada safranın kokusu da tek kelimeyle muhteşem.
Kokladınız mı abi safranı?
Tekli kokladım ama bir de böyle o kadar güzel kokuyor ki. Hani açık havadayız. Bir de böyle ciğerlerimize ciğerlerimize çekebildik.
Safran takı ve süs eşyası olarak da kullanılabiliyor.
Bu gördüğünüzde şey, bildiğiniz gümüşten safran üzerine yapılmış bir tasarım. Safrandan yapılmış bir tasarım yani ve tamamen gümüş.
Nasıl yani safrandan yapılmış?
Evet.
Bu arada bu Saliha Hanım'ın tasarımlarını Demet Hanım çok beğenecek.
Salih Hanım yapıyor bunu kendisi.
Onu da ayrı göstermiş olalım. Demet Hanım, bunu sizin için ayırdım da o yüzden yavaş yavaş uzaklaşıyorum. Buradan programımızda Demet Hanım'a ya da Alişan Bey'e söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kendilerini çok seviyoruz. Ee, onlara da kolyelerimden hediye göndereceğim. Ee, takarsanız çok mutlu oluruz.
Ben de buradan boş dönmemiş oluyorum bu şekilde.
Evet. <laughs>
Safranı sabunundan kolonyasına birçok alanda kullanmak mümkün.
Bunlar safranlı sabun.
Bakabilir miyim?
Tabii koklayabilirsiniz.
Tarladaki çiçekle birebir yakın. Hani o da yine keskin. İçinde safran oldu.
Evet. Var çünkü yani orijinal.
Safranın hangi tarafı kullanılıyor bu arada?
Ee, sarı lifler daha çok tercih ediliyor. Çünkü sarıdaki aroma muhteşem.
İlk hasat kolonyası.
Şöyle bakın.
Ve tarladayız. Safranlar toplanırken biz de kolay gelsin deyip giriyoruz söze.
Ablacığım kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İsmin nedir?
Döndü kara.
Döndü abla, sen ne güzel nazik nazik topluyorsun öyle.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben toplayabilir miyim peki?
Toplayabilirsin.
Nasıl yapıyoruz? Hani şimdi zarar verme durumu falan oluyor mu? Ben o yüzden biraz çekiniyorum. Çünkü hayli maliyetli, zahmetli bir iş.
Her işin olduğu gibi safran toplamanın da bir püf noktası var tabii.
Sırrını vermeyecek misin bana?
Vereceğim. Bak, yeşiller olunca kın parmaklarımızın ucuyla koparıyoruz. Açıkta olanları hemen kopuyorlar.
Dur şimdi bana bir göster bir tanesini. Mesela bu yeşilli.
Yeşilli onu, onu bir tanesini şöyle koparınca kın öbür ikisi de tırnağıyla koparacak.
Muhabirimiz Mehmet de gelmişken safran toplamadım demesinler diyor. Bakalım yapabilecek mi?
Dur ben bir tane koparabilir miyim?
Şunu koparabilirsin.
Tamamdır, <laughs> koparıyorum.
Koparabilirsin.
Bir saniye.
Sen öyle giderse, öyle giderse iflas edersin sen.
Kopardım, doğru mu? <laughs>
<laughs>
Muhabirimiz bir çiçeği koparana kadar işin uzmanı en az on tane topluyor, baksanıza.
Şimdi ablanın bir dakikada topladıkları <laughs> benim beş dakikada üzerinde düşündüğüm bir safran vardı. İşte safran bu şekilde toplanıyor aslında. Biz size göstermeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi e, burada hepsi sıralanmış. Bir de toplama saatiniz bu mu oluyor abla?
Evet. Saat sekizde baş, sekizde başlıyoruz. Akşam e, beşte dörtte bırakıyoruz. Bunu, bu işi bileceksin tabii geldiği zaman.
Şimdi bu işi bana öğretecek misin peki?
Öğretirim.
Tamam, o zaman başlayalım.
Ama elimizin mesleğini alırsın. <laughs>
<laughs> Yalnız çok ilginç. Abla hiç bana izin vermiyor. Bir tane koparabildim onu. <laughs> Hemen fırçamı yedim. Ee, devam ediyorum. Diğer abla var. Ben senden çekindim. E, estağfurullah anneciğim, sen e, fırçalasan da bana işi gösteriyorsun zaten.
Fırçalamam ama yapabilirsin bak.
Safran çiçeğinin yaprağı ayrı, iç kısmı ayrı işe yarıyor. En değerli yeri ise safranın kırmızı ve sarı kısmı.
Yaprakları reçel diye şundan altı, altı gibi yapıyorlarmışlar.
Sarı kısmı safran. Safran olayı şu sarı olan değil mi?
Evet.
Çok pahalıymış ya.
Pahalı tabii. Bak şurada çayı. Üç tane böyle üç tane attığımız zaman bir bardak çay çıkıyor.
Safran çayı oluyor.
Evet.
Tadı nasıl peki?
E, siz tadın burada.
Safranbolu'da, safran tarlasında, doğalında en güzel yerindeyiz.
Bakmayın böyle kolay göründüğüne, şu uçsuz bucaksız safran tarlası bugün tamamen toplanacak.
Mı döneceksin?
Akşama kadar bak biz burayı böyle ta öbür tarafa da hep topluyoruz.
Akşama kadar burası böyle bitecek.
Tabii bura bitiyor, ora var, öbür taraflar var, her yer dolu maşallah.
Neyse ki bir değil iki kişiler bu tarlayı toplamakta. Bu arada burası Safranbolu'nun en büyük safran tarlasıymış. Onu da öğreniyoruz.
Narin narin koparıyoruz şeyleri zarar vermesin diye.
Kaç yıldır yapıyorsun anne bu işi?
Bura beş yıldan beri yapılıyor.
Beş yıldan beri safran topluyorsun. Burada peki diğer köylerde var mı böyle bir durum?
Vardı, en büyük tarla burası.
Safran yöre halkının sadece geçim kaynağı değil, adeta göz bebeği.
Buraya sık gelir misiniz?
Evet, çok sık gelirim. Çok da severim. Bir sürü faydası var safranımızın. Safranbolu'ya özgü, çok severiz.
Buralı mısınız?
Evet, buralıyım aslen.
Safran, e, Safranbolu'muza özgü bir şey. Yani her derde deva. Yani içimi çok güzeldir.